Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz. Ben İrep Çakır. Kanada'da ne oldu, ne olacak? 26 Nisan 2023 Çarşamba yayınımızda 3 başlık var. Bir gün gecikme en az 500 dolarınıza patlayacak. On binlerce kişi yüz milyonlarca dolar kaptırdı, siz de yanmayın. Ve Türkler Kanada ordusuna katılacak mı? Türkiye'ye güvenli ve kolay para göndermenin yolu Western Union Kanada sponsorluğunda Türkçe Haberler başlıyor.
Bu uyarım evlilikleri boşanmayla sonuçlanan çocuklu çiftler için. Eğer 1997 sonrası yapılan müzakereler ve mahkeme kararları gereği eşlerden birinin diğer eşe çocuk için nafaka ödemesi gerekiyorsa bu ödenen nafaka ödeyen eş için vergi indirimi sağlamaz. Ancak güzel bir haber, parayı elde eden eş bunu gelir olarak göstermek zorunda değildir. Dikkat edilmesi gereken önemli bir konu, eğer sözleşmede ödenen paranın kime, ne için ödendiği belirtilmemişse bu para çocuk için ödeniyor sayılır. Böylelikle ödeyen eş bunu vergi indirimi olarak kullanamaz.
Yeminli Mali Müşavir Jerry Çopuroğlu'nun herkes ama herkes için yatırım yapacak parası olanı, geçinecek parayı ancak bulanı, öğrencisi, emeklisi herkes için vergi beyanı uyarılarını dinliyorsunuz umarım. Vergi beyanı için son gün 30 Nisan. Pazara denk geldiği için teknik olarak 1 Mayıs. Vergi beyanınızı zamanında yapmazsanız hapse girmiyorsunuz. Ancak canınızı acıtacak cezalar sizi bekliyor. Eğer devlete borçlu çıkıyorsanız geç beyanın cezası otomatik olarak borcunuza eklenen %5. Bunun üstüne geciktiğiniz her ay için %1 ekleniyor. Bir yıl gecikirseniz bu ekstra %12 daha ödeyeceksiniz demek yani. Diyelim sözleşmeli, freelance vesaire çalışıyorsunuz. Yıl içinde vergi ödemediniz ve yıl sonunda 10.000 dolar borcunuz çıktı devlete. Bir gün bile geç beyan size 500 dolara patlayacak. Ve eğer bu ilk geç beyanınız değilse, daha önce de beyanının zamanını kaçırdıysanız cezanız ikiye katlıyor. Şöyle diyeyim, 2020'de de geç beyan yapmıştınız diyelim. Cezanız borcunuzun %10'u artı her geciktiğiniz ay için de %2 olacak. Tüm bunların üstüne CRA ödemediğiniz vergi borcunuza günlük faiz uyguluyor. Az buz değil üstelik bu faiz şu anda %9. Devlete ödeyeceğiniz para varsa özellikle dikkat edin. Ne kadar gecikirseniz o kadar çok ceza ödüyorsunuz.
Ve bu arada büyük grevde sürüyor. Takip ettiniz umarım haberlerimde. 35 bin CRA çalışanı greve giden federal hükümet çalışanları arasında. Sorunuz, derdiniz varsa telefonda CRA'den kimseye ulaşmanız mümkün değil. Biliyor musunuz, özellikle vergi beyan döneminde CRA haftada 1 milyon telefon alıyor. Şu anda bilgiye ihtiyacı olan bu 1 milyon telefonun bu ucunun öbür ucunda hiçbir yetkili yok yardım edecek. Evet, beyanlarınızı online, tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz ancak özellikle kağıt doldurup gönderenler için bu sorun. CRA mümkün olduğunca beyanları ve ödeme işlemlerini online yaptırmak istiyor ancak teknolojiyle derdi olanlar, tam ne yapacağını bilemeyenler, dar gelirliler olumsuz etkileniyor. Üstelik eğer beyan yapıp devletten ödeme almayı umuyorsanız bu ödemeler de grev yüzünden gecikebilecek. Ki vergi geri ödemeleri özellikle dar gelirleri için bir nebze rahatlık sağlıyor. Federal devlet yardımları vergi beyanınız üzerinden hesaplanıyor biliyorsunuz ve Temmuz'da yeniden hesaplanarak yatırılıyor hesaplarınıza. Verginizi zamanınızda beyan ettiğinizde bu süreç tıkır tıkır işliyor. Ancak geç kaldığınızda devlet yardımları için de durumunuzu, alacağınız ödemeyi tehlikeye atmış oluyorsunuz. İşte sizi bu yüzden grev öncesinde de uyardım. Bu arada bazı muhasebeci grupları bir araya gelerek CRA'nin beyan süresini 15 Haziran'a kadar uzatması için kampanya başlattılar. Kampanya bugün 30 bin imzaya ulaştı. Gerçi Gelir Bakanı Diane Lebouthillier hayır erteleme yapmayacağız dedi ama Kanada'da kamuoyu tepkisi önemlidir. Bu imza kampanyasını takip edeceğiz bu yüzden. Şimdi daha önce dolandırıcılıklarla ilgili birkaç yayın yaptım. Çok izleyicisi olmadı ne yazık ki. Ama bu dolandırıcılıkların kurbanı olanlar arttıkça artıyor. Bu bir ulusal rezalet aslında. Uyarılar, bilgilendirmeler işe yarasın istiyor Kanada hükümeti. Bu yüzden dolandırıcılık e-postalarının, telefonlarının, mesajlarının içeriğini ayrıntılarıyla anlatarak uyarı sayfasını güncelledi Gelir İdaresi ve Bakanlığı. Ben de yine yeniden ana başlıklarıyla uyarıyorum. Ayrıntılar için de videonun açıklama bölümünde link vereceğim size. Geçen yıl yaklaşık 92 bin telefon ve e-posta dolandırıcılığı ihbar edilmiş. Yaklaşık 57 bin kişi de dolandırıcıların birebir kurbanı olmuş. Parasını, tüm hayati kimlik bilgilerini kaptırmış. Üstelik bu sayı ihbar eden, yani kayıtlara geçenler. Bir de kimseye anlatamayıp kurban kurban kalanlar var köşelerinde. Toplam 531 milyon dolar kaptırılmış dolandırıcılara. Alın bir örnek. Üstelik dar gelirleri için özellikle defalarca yayında duyurusunu yaptığım bir seferlik kira yardımı ile ilgili bu. Bakın benim telefonumdan ekran görüntüsü. Ne diyor? Canada Housing Benefit, Kanada kira yardımı sana e-transfer ile 500 dolar gönderdi. Parayı almak için linkle tıklayın. Olur. Tıklayın. 500 dolar beklerken kaç paradan olacaksınız bakalım.
İnandırıcı görünüyor olabilir. Kanmayın. Bu mesajları hemen silin. CRA Gelir İdaresi yana yakıla anlatıyor. Biz ne online, ne telefonla, ne de e-posta ile sizin bilgilerinizi almayız diyor. Özellikle yeni göçmenler, sığınmacılar için önemli bir uyarım var IRCC'den ya da Canada Border Services Agency yani sınır polisinden gelen aramalar. Dikkat edin, aklınıza bir minik şüphe düşürüyor olabilir bunlar, değil mi? Asla ve asla Kanada devlet kurumları, bakanlıkları bu işleri telefonda böyle yapmıyorlar. Bakın, bakanlık resmi sitesinde açık açık yazıyor. IRCC ödeme yapmanız ya da ceza ödemeniz için sizi asla telefonla aramaz diyor. Hiçbir IRCC çalışanı ya da sınır polisi sizi telefonda tutuklamak ya da sınır dışı etmekle tehdit etmez diyor. Hani you will be deported duyarsanız kılınız kıpırdamasın, hadi canım deyip geçin diyor bakanlık. Kişisel finansal bilgilerinizi asla telefonda sormaz, asla size hemen şimdi ödeme yapmanız gerekiyor demez bu kurumlar. Şüpheli bir telefon aldığınızda karşınızdakine ismini sorun. Telefonu kapatın. Sonra işte IRCC'ymiş, sınır polisiymiş, CRA'ymiş çağrı merkezine arayın. Üşenmeyip Canadian Anti-Fraud Center'a da şikayet etseniz ne güzel olur. Ben geçmişte çok şikayet, ihbar bıraktım ama yoruldum. Hadi bayrağı biraz da siz devralın. Eğer tüm bu bilgilere rağmen paranızı kaptırdıysanız mutlaka polise gidin. Bu arada dolandırıcılar teknolojinin tüm tüm nimetlerinden faydalanıyorlar. Hani sizin telefon ekranında gördüğünüz numara gerçekten CRA'nin ya da IRCC'nin numarası olabiliyor. Aslında öyle görünüyor ama değil. Aldanmayın. E-postaları hemen silin. Geçmişte çok ayrıntılı yayın yaptım. Onları seyrederseniz e-posta, telefon ve mesajların nasıl sizi dolandırıcıların ağına düşürdüğünü, düşürebileceğini ve bundan nasıl korunabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Artık sahte ödül mesajlarına kanmıyorsunuz, değil mi? Yine de boşluğunuza gelebilir. Aman hiçbir bilgi yazmayın. Hatta eğer daha fazla bilgi almak istemiyorsanız stop ya da no yazın diyor ya mesajlarda. İşte onu yazarak bile cevap vermemeniz gerekiyor. Zira öyle yazdığınızda bir yerden sizi yakalamış oluyorlar. Bu mesajları doğrudan telefonunuzdan 7726'ya yönlendirebilirsiniz. Bu numarada kontrol yapılıyor ve GSM operatörlerine bilgi gidiyor. Onlar da o numaradan gidecek yazılı mesajları blokluyorlar. Bir de gümrükte paketiniz var mesajları var. Telefonla da aranabilirsiniz. Gümrük ücretini ödemezseniz ceza, hatta hapisle tehdit ediyor ya sizi. Bunun da dolandırıcılık olduğunu bilin. Ay biri sürpriz bir şey göndermiştir. Belki ya da ah kuzenimin hediyesi mi geldi acaba diye içinizde hiç kuşku kalmasın lütfen. This is pure scam. Hepsi, hepsi dolandırıcılık.
Bakın gümrük ücretlerinden yalnızca Kanada Post sorumludur ve o da yalnızca alıcıya teslim ederken ödemeyi alır. Özellikle yeni göçmenlere yönelik dolandırıcılıkların ayrıntılandırıldığı ve uyarıların yapıldığı resmi Kanada sayfasının linki de videonun açıklama bölümünde olacak. Yoruldum, içim şişti ama bu iş eğitime, gelir seviyesine bakmıyor işte. Ve şimdi son başlığıma geliyorum. Türkler Kanada ordusuna katılacak mı? Geçen yıl Nisan ayında bir rapor yayınlandı. Kanada ordusunun tam gücüyle var olabilmesi için asker ihtiyacı 100 bin. Ancak 12 bin net eksik diyordu bu rapor. Şu anda ordunun %16'sı kadın, %2.7'si indigenous yerli halklar, görünür azınlıklar %12'den az ve 4'te 3'ü beyaz erkek. Kanada ordusu skandallarla çok yoruldu son 15 yıldır. Büyük yapısal değişiklik gerekiyordu. 2 sene önceki bir yayınımı hatırlıyorum. Başbakan Trudeau'nun açıklamaları, sözleri vesaireleri, ancak bu sular hiç durulmadı. Ordunun son 15 yılda kaybettiği insan gücünü geri kazanması için en az 10 yıl gerekiyor diyordu uzmanlar. Orduya katılmak için çok çok kısıtlı görevler haricinde Kanada vatandaşı olmak gerekiyordu. İşte tam da anlattığım nedenlerden dolayı bu kural değiştirildi. Kasım ayında yeni orduya katılım kriterleri yayınlandı. Kanada vatandaşlığı gerek şart olmaktan çıkarıldı. Ordu kapılarını PR'lara, yani daimi oturum izni olanlara da açtı. Ve bakın son neredeyse 3 ayda 6.000 yeni göçmen Kanada ordusuna katılmak için başvuru yapmış bile. Korgeneral Jenny Carignan New Canadian Media'ya verdiği bir röportajda diyor ki her kökenden, her çevreden başvurular almaya başladık. Bir anda %30'a çıktı başvuru çeşitliliği. Bu çok çok iyi bir haber bizim için diyor Korgeneral. Orduya giren ve vatandaş olmayanların minimum daimi oturum gerekliliklerini karşılamaları gerekiyor. PR statüsünü devam ettirebilmesi için son 5 yılda en az 730 günü Kanada'da geçirmiş olması gibi gereklilikler bunlar. Kanada ordusu şu anda 100 pozisyon için personel arıyor. Radyolog da var, teknisyen de var açık pozisyonlar arasında. Hedefleri Nisan'a kadar 5900 yeni personel alımı yapmak orduya. Kanada ordusunu hep yalnızca savaş değil bir kariyer yolu olarak tanıtır aslında. Burslu eğitim programları da var bu yüzden. Bu programa katılan öğrencilerin eğitim yani üniversite masrafları yılda 12 bin dolara kadar karşılanıyor. Burslu her ay için 2 ay ordu hizmetinde bulunuyorsunuz ve seçtiğiniz dalda eğitiminizi tamamladığınızda orduda doğrudan işe başlıyorsunuz. Hemen yıllık 27 bin dolarlık gelirle mezuniyet sonrası başlangıç kazancı bu tabii.
Bazı göçmen gruplar bu ordu burslu eğitimi Kanada piyangosu diye adlandırırlar. Bilen bilir, bilmeyenler, merak edenler için başvuru linki videonun açıklama bölümünde olacak. Özgür, özgün, dinamik Kanada'nın Türkçe sesi haberlerinin devamını sağlamak için lütfen açıklama bölümündeki linkten, web sayfamız üzerinden aylık abone olun. Tek seferlik destek de gönderebilirsiniz ya da YouTube'daki katıl, join tuşuna basabilirsiniz. Haydi sağlıcakla kalın.